İndikten sonra koltuğumuzun ayarını yapıyoruz. Koltuğumuzun ayarını sağda altta demirimiz var. Onunla ileri geri yaparak kendimizi pedallara rahatlıkla yetişebileceğimiz şekilde ayarlıyoruz. Eğer koltuğumuzun arka kısmını ayarlamak istiyorsak burada bir yuvarlak var. Onu arkaya çevirirsem koltuk arkaya yatar. Öne çevirirsem koltuk öne gelir. Sonrasında emniyet kemerimizi takıyoruz. Emniyet kemeri takmamak direkt kalma sebebi, kesinlikle unutmuyoruz. Sonra sağ ve sol aynamızı ayarlıyoruz. Sağ ve sol aynamız tamponumuzun bir kısmını ve yolu görecek şekilde olacak. Sağ aynamız da aynı şekilde. Ayna ayarlarımızı şuradaki kapı kolundan yapıyoruz. Eğer sağdaki aynayı ayarlamak istiyorsam önce sağ ayna işaretine basıyorum. Aşağı, yukarı, sağ, sola tuşlarıyla aynamı ayarlıyorum. Soldaki aynamı ayarlamak istiyorsam önce sol ayna işaretine basıyorum. Sonra aşağı yukarı tuşlarıyla, içeri dışarı tuşlarıyla aynamı rahatlıkla görebilecek şekilde ayarlıyorum. Ortadaki aynam arka camı ve yolu görüyor şekilde olacak. Sizden önce çok kişi binecek araca. O yüzden herkes kendine göre ayarlamak zorunda. Aracınızı hazırladıktan sonra sizden aracı tanıtmanızı isteyecekler. Aracı tanıtıyorum. Araç içi aydınlatmamız burası. Soldaki göstergemiz devir göstergesi, ortadaki hız, üstteki kilometre, alttaki arıza, sağdaki yakıt göstergesi. İbre sıfırdaysa yakıt yok demektir. Pompa işaretinin üstündeyse yarım depo, birin üstündeyse bir depo yakıt var demektir. Yakıt göstergem hangi taraftaysa dışarıda yakıt kapağım da o tarafta, benzinliğe ona göre giriş yapıyorum. Korna yerlerim. Sağdaki kolum silecek kolum. Mandalı bir tık aşağıya indirdiğim zaman ön cam sileceğim çalışır. Belli bir zaman sonra durur. Bir tık daha indirdim mi daha hızlı çalışıyor. Yağmurun şiddetine göre artırıyorum. En üste getirdim mi kapanıyor. Kendime doğru çekersem ön cama su veriyor. Arka camı çalıştırmak için Bu sıfırda bir tane çeviriyorum. Arka cam sileceğim çalışıyor. Bir defa daha çevirirsem arkaya su veriyor. Sıfırda kapanıyor. Soldaki kolum sinyal kolum. Mandalı aşağı indirdiğim zaman sola sinyal verir, sol ekranda gözükür. Yukarı kaldırdım mı sağ sinyal verir, sağ ekranda gözükür. Ortaya getirdim mi durur. Farları açmak için burada far işaretim var. Bir tane öne çeviriyorum. Park lambam yandı. Bir tane daha çeviriyorum. Kısa farım yandı. Mandalı hiç kıpırdatmadan öne itiyorum. Uzunlarım yandı. Kendime doğru çektiğim zaman uzunlarım kapandı. Sıfıra getirdim mi farlarım kapandı. Eğer mandalı hızlı hızlı çekip bırakırsam selektör yapmış olurum karşıdaki aracı uyarmak için. Dörtlülerim. Dörtlüleri acil durumda kaza arıza halinde açıyorum. Kapı kilidim. Radyo buradan çalışıyor. Klima buradan çalışıyor. Buradan kademesini artırıyorum. Sıcaklığın, soğukluğun başıma mı ayağıma mı vurmasını istiyorsam onu ayarlıyorum. Kırmızıda sıcak, mavide soğuk üflüyor. Bu aracın içindeki havayı devir daim yapıyor. Şu işaretim ön cam rezistansım. Soğuk havalarda aracı buharlandığı zaman buraya getirdim mi buharı alıyor. Kare olan arka camımın rezistansı. Anahtarımı buraya takıyorum. Aracı buradan çalıştırıp buradan kapatıyorum. Pedallarım soldan başlayarak debriyaj, fren ve gaz. Aracım 6 vitesli, 5 ileri, 1 geri. Aracımda 2 tane fren var. Bir ayak freni, bir de el freni. Şuradaki ünlem işareti el frenimin çekik olduğunu gösteriyor. Yağ göstergen nerede diye sorarlarsa, yağ göstergemiz devir göstergesinin altında arıza halinde yanıyor. Evet, aracı tanıttıktan sonra kurallı bir şekilde çıkışımızı yapıp sınavımıza başlıyoruz. Başarılar diliyorum.